Herkese selam, yepyeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Bugün belediye binamız, evet arkadaşlar, 0 belediye binası 15 serisinin ikinci videosunu çekiyorum. Şu anda çok az kaldı, yani 8 dakika falan kaldı. Bunun 4 dakikası, bunun da 3 dakikası falan kaldı. Hatta şunu bir taşla bitirelim. Bu dursun. Belediye binamızı da bitirelim. 4'e geçtik artık, yani özellikleri vermeye başladı. Bu sefer 3 gün veriyor. Nedense 4 gün veriyordu. Depolamamız en azından bir arttı. Çok güzel oldu. Şunu bir basalım. Bu arada artık 4. inşaatçıyı almamız şart. Böyle yapamayız çünkü 4. inşaatçıyı almamız şart. Ve artık bu ikinci köyümüzde açılmış bulunmakta. İki taş verdim, açtım. Hemen gemilerimizi onlara. 1, 2, 1. Sen de şuradan atalım. Tuzak muzak var mı acaba? Başlangıç çok güzel bir düzen ya. Yıkılmış bina, top. Kaçın seviye olduğu belli olmayan barbarlarla giriyoruz ya. Kendim ben şu bağışlara <laughs> ya da beraber yapalım. Tam banlandığını gösteriyor. Hesap çalma tebessümü nedeniyle diyor. 31 gün ban yedi hesap. Şöyle klasik bağışlarımızı atalım. Bu arada bu köy altın biletli köy, o yüzden şöyle altın biletimizi zaten fullledik bu köyde. Köyümüzde bu bağış hesabı olarak kastım. Zamanında belediye binası ona rahat geçiyorduk. Öyle bu bizim. Evet, geldik köyümüze. Şu an toplayalım şunları. Zaten bu hızlıca biteceği için klan kalemizi 2 seviye vermemiz lazım. Onun için bizden 100.000 altın, 100.000 iksir istiyor. 100.000. Ne yapabiliriz? Öncelikle şu yeni gelen şeyler, altın var. İksir toplayıcı bekliyorum. Kusura bakmayın, hastayım. Burnum tıkalı, o yüzden yani affınıza sığınıyorum. Okçu kulesini şimdi şey etmeyesek iyi olur çünkü Okçu kulesini al bir dakika beklemek uzun sürüyor ya. Duvarlarımız var. Belediye binası 4'te ne geliyorsa o var. Yani tek videoda boxlayacağım bu köyü. O yüzden yani böyle gitmeye çalışıyorum. Şuna bir seviye ver. 2 3 Direkt 4'le. Duvarları ne yapsak? Ha, gelmişken yani şu etkinliği de fullleyelim mi? Ya da 2 gün kalmış. Bu iksiri altından faydalansak iyi olur ya. Şuradan 1-2 balon gönder. Altın deposunu al. Şuradan iksir deposunu al.
Alamadı o X altını. Tamam, çok güzel. Depoları da fullledik. 10 taş verdi, çok iyi. Şunlara birer seviye verelim. Klan kalemizi basamıyoruz. Ah, çok sıkıntı. Ne yapalım, alayım mı? Hem 500 taş veriyor ve 500 taşın değeri tam tamına burada 54 lira. Hem ikinci seviye hava savunması 1 milyon da altın veriyor. Hem üçüncü inşaatçı alırız, dördüncü inşaatçı için az bir şeyimiz kalır. Diyeceğim, yine aynı şey kalıyor. 300. Evet, şimdi ne yapacaktık? Bunu bir seviye daha verip hemen verelim. Ardından bir seviye daha verip verelim. İkinci inşaatçı ile cidden olmuyor ama ve lakin düşünmem lazım o paketi almak için. Şimdi para zaten kolay bulunan bir şey değil. Şunu bas, bitir. Tamam, bu 3. Bunu bas, bunu bekleyelim. Tamam, bunlar bitsin. Ben ardından tekrardan geleceğim. Dostlarım, evet. <laughs> En son sabahtan başladım. Şu an saat 5'e 5. 5'i 4 geçiyor. Akşamüstü olmuş. Ya şu an çok bir şeyimiz yok. Depolarımız dolu. Depolara basamadık. Oyuna çok giremedim ben. Kasamadım bu sefer. Klan Kalesi'ni yükselttik. Güzel bir düzen yaptım. Onun dışında daha fazla da bir şey yapmadık yani. Bir duvar kırıcıyla Sinsi Goblin açıp Goblin'in bir seviyesini bastık. Onun dışında da başka bir şey yok. Birazcık da inşaatçı köyünde oynadım. Şöyle 3. seviye çıkartmışız hatta. Şimdi ne yapabiliriz diye bakıyorum. Depolarımızı bir fullleyebiliriz mesela iksirle. Hemen saldırıya geçelim.
Şuradan bir tane. Hemen. Hadi depoyu fulle. Yetmedi. Fulle depoyu yetmedi. Şuradan da bir tane daha attım. Umarım bizim depomuzu fullenmesi için uygundur. Şöyle. Bir depo. Evet, şimdi ne yapalım? Depolarımızı fullledik. Geldim buradan 100.000'e bastım duvar kırıcıyı. Havan çok önemli. Başka bir şey açabiliyor muyuz? Balon açabiliyoruz. Balon kaç istiyor? 120.000. Tam 120.000. Depoyu fullersek açarız. Onun dışında depolara basmamız lazım. Tamam o zaman ben yani artık şu saldırıdan sonra gerçi yok. Evet şimdi madem 80.000 kara iksir kalmış. Pardon, 80.000 iksir kalmış. Şuradan bir tane depremimi attım. Hem cehennem hem hava savunması, hava püskürtücüsü, fırlatıcı mıdır nedir artık o büyü kulesi. Onları düşürdük. Canını azalttık. Şimdi şampiyonumuzu buradan atıyoruz. Ve şampiyonumuzun özelliğine basıyoruz. Oradaki zehir kulesini indirdik. Bu çok güzel bir şey. Şimdi bekliyorum. İskeletlerimi kullanacağım. Şampiyon çoklu kuleyi indirdiği zaman ben iskeletleri kullanıp kraliyet rakip şampiyonu indireceğiz. Bekliyorum. 1 2. Şimdi vurdu mu? Tamam. Arkasından 3 tane kelle avcısı atıyorum. Rakip şampiyonu indirmek için rahatça. Ardından geliyoruz. 1 2 3 1 2 3. <laughs> Aha aha aha. Yanlış oldu neyse. Neyse bir her tarafa 6'şer tane balon atacağım demişim. 3'er tane balon atacaktım. Olmadı ama ne yapalım? Yapacak da bir şey yok yani. Bir şey yapmayacağım şu anlık. Bekleyeceğiz. Dondurmalarımız arttı bu arada. 3 tane dondurmamız arttı. Onu da söyleyeyim. Kullanmak isterseniz 3 tane de dondurmayı kullanabilirsiniz yani. Evet, tamam. Rahatlıkla 3 dedik şeyimizi. 3 tane dondurmamızı atalım. Evet, gördüğünüz gibi 3 tane dondurma arttırabiliyorsunuz. Belki sizin şansınız yaverse 4 tane bile arttırırsınız yani. Hiç dondurması da alırsınız. Şimdi 100.000 olmuş ama bana 20.000 daha lazım. Ve son binamız üçledik. Mükemmel. Hemen.
Saldırımızı bitirdik. Şimdi gidelim bir balonumuzu açalım. Bütün iksirimizi balonu vermiş olduk. Eskisi gibi artık ordularda da iksir istemediği için iksirle işimiz kalmadı şu anlık. Aslında altın deposu basmak istiyorum. Bir saldırı daha yapmak şart yani. O zaman hemen bir saldırı daha yapalım sizinle. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Bu videoluk da bu kadar olsun yani. Elimizden gelecek 12.000. Aslında ideal. Hala 65 tane barbar var. Taş. Kaç taş verecek acaba? Ben bir 10, 15, 20 ya 5, belki 5. 200 bin de ekstradan ganimet verdi. 25 bin buradan iksir aldık. Tamam, şunu şuraya atalım. Siz görmüyorsunuz tabii orada kayıt için. 5 mi? Dalga geçiyorsun ya. 5 ne ya? 5 taş fena değil. O zaman bir altın depomuzu daha 5. seviyeye gönderdik. Ve bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi eğer köy incelemesi videolarının gelmesini istiyorsunuz, yorumlara köy kodunuzu bırakmayı unutmayın. Köy kodunuzu bırakın ki inceleyelim. Ya, şu ilerleyen videolarda olur büyük ihtimal. Eğer hemen daha yeni bir kanalız. Yani neredeyse 2 senedir video atmıyorum tabii ki de. O her şey olabilir. Hadi beyler arkadaş görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm, bay bay.
Wait for days, so we out living life in the night.